Birbirinden ayrılacak.
Alerji ve İmmünoloji Derneği Başkan Yardımcısı Profesör Doktor Uğur Muşabak. Hocam merhaba, duyuyor musunuz beni?
Merhabalar, duyuyorum. İyi yayınlar Bülent Bey.
Çok teşekkürler. Eskiden nasıl oluyordu kök hücre organ nakli de şimdi bu değişiklikle mukayese edersek nasıl bir şey anlayalım?
Şimdi tabii pandemi öncesinde böyle bir durum yoktu. Gereklilik durumunda endikasyon konduğu zaman nakiller yapılabiliyordu. Ama bu pandemi sürecinde bu şekilde. Eğer ki herhangi bir şekilde örneğin alıcı COVID-19'lu bir hastayla temas ettiyse o durumda biraz beklenmesi gerekiyor. Az önce yayınınızda da belirttiğiniz gibi en az bir 28 gün beklenmesi gerekiyor. Bu süre sonunda da
Tavsiye edilen 3 ay anladığım kadarıyla.
temas olduğunda değil, temas varsa eğer 28 gün kadar beklemesi yeterli. Orada sanıyorum bir yanlış anlaşılma var. Eğer hasta yani alıcı olan kişi kendisi hastalığı geçiriyorsa bu durumda 3 ay kadar ertelenmesi gerekiyor. Ve hastalığı tamamen iyileştikten sonra, tamamen belirtiler ortadan kalktıktan sonra yapılan iki PCR testinde de negatif sonuç elde edilmesi gerekiyor. Ondan sonraki durumda da yine enfeksiyon hastalıkları ve hematoloji uzmanının kararıyla da nakil yapılabiliyor.
Niye böyle bir şeye ihtiyaç duyuldu?
Şimdi tabii ki COVID şu anda yeni bir virüs. Yani mutasyona uğramış olduğu bilinen bir virüs ve nasıl komplikasyonları olacak ileride bu çok da net belli değil. Nasıl bir bağışıklık bırakacak belli değil. O nedenle bu süreler belirlenirken en ihtiyatlı süre neyse, dünyada da uygulamalar neyse daha çok o dikkate alınarak bu rakamlar belirlenmiş. Evet. Öyle anlaşılıyor.
Bu Covid sürecinde nakiller falan durduruldu değil mi? Devam edilmedi onlara.
Nakiller devam etmiyor şu anda. Yani acil durumlarda ama yine de yapılabilir. Yani mutlak gerekli olan bazı endikasyonlar vardır. Bazı hastalıklar vardır ki o durumda yapılması gerekir. Tabii ki enfeksiyon hastalıkları ve hematoloji uzmanının görüşüyle yapılması gerekir ve COVID negatif olması gerekiyor. Alıcı ve donörler için biraz farklılıklar var aslında. Diyelim ki donörde herhangi bir şekilde COVID enfeksiyonu gelişti. Donörün mutlaka değiştirilmesi gerekiyor. Alternatif başka bir donör yoksa eğer 3 ay beklenmesi gerekiyor. Donör iyileştikten sonra nakil gene yapılabilir. Yani planlanabilir. Veyahut da donör mesela şey olabilir, COVID'li bir hastayla temas etmiş olabilir. O durumda 28 gün donörün takip edilmesi ve bu sürenin sonunda da PCR testlerinin yapılarak negatif olduğunun gösterilmesi gerekiyor.
Ben Covid-19'u geçirdim. Kök hücre vereceğim. Bu plazma tedavisinden bahsediyorum.
Evet.
Bu süreci de bizimle paylaşır mısınız bu yeni bilgiler bağlamında?
Plazma tedavisi mi yoksa şey mi? Kök hücre bağışçısı olarak mı?
Kök hücre. Kök hücre, özür dilerim. Kök hücre.
Kök Kök hücre bağışçısı olarak değerlendirilecekseniz yine testleriniz yapılması gerekiyor.
Ayrı şey.
Yani bu koşullar altında eğer pandemi koşullarında bir nakil planlanacak ve yapılacaksa hem alıcının hem de vericinin negatif olduğunun ortaya konması gerekiyor. Dolayısıyla size de o testin yapılması gerekiyor. Yani rehberlerde de böyle olması lazım. Yani çünkü asemptomatik taşıyıcılar var. Asemptomatik bir taşıyıcıysanız o nakil de yine sonradan komplikasyonlu olabilir. O açıdan mutlaka testlerin yapılarak o şekilde pandemi koşullarında çok gerekliyse, acil endikasyon varsa yapılabilir tabii ki.
Plazmadan bahis açınca şu ana kadarki tablomuzu nasıl bulursunuz? Nasıl değerlendirirsiniz?
Şu ana kadar oldukça başarılı buluyorum tabii ki. Ölüm oranlarına baktığınız zaman %3'e neredeyse hemen hemen hiç ulaşmadı gibi ölüm vakaları. Ya bu dünyadaki sıralama olarak da iyi bir yerde görünüyoruz. Tabii ki bunu şöyle de değerlendirmek lazım. Bizde Türkiye'de uzun yıllardan beri gerçekten hasta odaklı bir yaklaşım vardır hastanelerimizde. Bunun çok büyük etkisi var. Dolayısıyla hekiminden hemşiresine ve diğer kat bakım görevlisine, temizlikçilerine kadar hepsinin çok büyük payı var. Çok özverili çalışmaları var. Bu biraz da ondan kaynaklanıyor aslında. Tabii ki bakanlığın almış olduğu tedbirler, yine bilim kurulunun çok başarılı bir şekilde...
Bunu özür dilerim. Bugün izlediğim birkaç yayında birkaç hocamız da söyledi. Bizim dediğiniz gibi hasta bakıcısından, temizlikçisinden, doktoruna, hemşiresine kadar alışkındık, antrenmanlıydık, hazırlık, ya buna benzer cümleler kullanıldı. Sizden biraz da böyle kalın altını çizmenizi rica etsem. Bizim bu başarıda hiç şüphesiz sağlık çalışanlarımızın fedakarlıkları, vefakarlıkları, çektikleri cefalar ama dünya mukayesesiyle baktığınızda bu insanlarımıza en bariz eskilerin de mümeyyiz vasıfları nedir?
Evet.
Bu başarıda en çok ne etken olmuştur? Cesaretleri mi? Tecrübeleri mi?
Aslında biraz da kültürel özelliklerimizden kaynaklanıyor olması gerek. Ben öyle düşünüyorum açıkçası. Eğitim sistemimiz yine çok sağlam. Yani yine hasta odaklı bir eğitim sistemimiz vardır. Yani yurt dışından en büyük farklılığımız belki de bu. Yani bu pandemi durumunda gerçekten çok çok hissedildi.
Biz hasta odaklı çalışıyoruz da yurt dışındakiler ne odaklı çalışıyor?
Bilim ve onu da söyleyeyim, daha çok bilim ve teknoloji odaklı çalışıyor. Keşke biz de bilim ve teknoloji alanında ilerleyebilsek ve onlara ulaşabildiğimiz zaman inanın kimsenin tutacağını düşünmüyorum Türkiye'yi. Yani bu konuda bu samimi düşüncelerim, kendi biraz da şahsi düşüncelerim ama gerçekten böyle. Bilim ve teknoloji alanında atılım yapmamız gerekiyor. Burada ne kadar hastalara bakım konusunda, klinik hizmetler konusunda iyi olduğumuz pandemi koşullarında anlaşıldı. Keşke hiç ölümler olmasaydı diye düşünüyorum ama Yani o bilim ve teknoloji açığımızı da kapattığımız zaman gerçekten çok daha iyi yerlerde olacağız.
Yani bir de bu sağlık çalışanlarımızın bu fedakarlıklarının yanına bir de bilim ve teknolojik olarak bir tık daha yukarı çıksak diyorsunuz.
Evet, yani özellikle üretim alanında mutlaka atılım yapmamız gerekiyor. Yani şu anda mesela kullanılan testler hep yurt dışından geldi. Bizim yapmış olduğumuz, ürettiğimiz bir takım şeyler de var, kitler de var. Yani bu alanda çok daha ileriye gitmemiz gerekiyor. Ne kadar çok üretirsek başarımız o kadar artar. Belki bu ölümlerin çoğu da olmayacaktı.
Umarız. Umarız. Bu süreçlerden umarız böyle iyi tecrübeler de çıkartırız. Hocam çok teşekkürler değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun, iyi yayınlar.
Sağ olun efendim. Organ nakli ve kök hücre meselesinde.